on yaşında cesur ve meraklı bir çocuk yaşıyordu. Arda, her sabah gökyüzünü izlemeyi ve bulutların şekillerinden hikayeler uydurmayı çok severdi. Bir gün, yine bahçelerinde oturup bulutlara bakarken çok garip bir şey fark etti. Gökyüzünde ışıldayan bir yıldız, güneşin tam yanında parıldıyordu. Bu, gündüz vakti yıldız görmek gibi tuhaf bir durumdu. Merakına yenik düşen Arda, hemen en iyi arkadaşı Zeynep'e koştu. "Zeynep, gökyüzünde garip bir yıldız var. Onu bulmamız gerekiyor," dedi. Zeynep, Arda'nın her zaman hayal gücüyle yaşayan biri olduğunu bildiği için şaşırmasa da onun heyecanına ortak oldu. "Hadi gidelim," dedi. Arda ve Zeynep yanlarına fener, bir çanta dolusu yiyecek ve Arda'nın büyük babalarından kalma eski bir haritayı aldılar. Yıldızı takip etmek için ormana girdiler. Ormanda şarkı söyleyen kuşlarla ve yaprakların arasından parlayan ışıltılarla dolu bir dünyaya adım attılar. Bir süre yürüdükten sonra karşılarına altın rengi tüyleri olan bir tilki çıktı. Tilki, Arda ve Zeynep, "Yolunuz uzun ve zorlu olacak ama yüreğinizde cesaret varsa yıldıza ulaşabilirsiniz," dedi. Arda tilkiye hayranlıkla baktı ve "Biz hazırız," dedi. Tilki onlara gizli bir patika gösterdi. Bu patika, dev mantarlarla dolu bir vadiden, parlayan bir nehirden ve rüzgarın melodiler çaldığı bir tepeyi geçiyordu. Her adımlarında daha fazla macera ve görülecek harika şeyler buluyorlardı. Sonunda yıldızın düştüğü yeri buldular. Dev bir çiçek bahçesi. Ortada gökyüzünden düşmüş gibi duran parıltılı bir taş vardı. Arda taşa yaklaşıp eline aldı ve taş birden konuşmaya başladı. "Ben dilek taşıyım. Beni bulduğunuza göre bir dilek tutabilirsiniz," dedi. Arda ve Zeynep bir an düşünüp gülümsediler. "Bizim dileğimiz basit," dedi Arda. "Hep bu maceralara devam edebilelim ve dünyanın güzelliklerini keşfedelim." Dilek taşı parıldadı ve bir anda ortadan kayboldu. Ama Arda ve Zeynep kalplerinde yeni bir enerjiyle ormana geri döndüklerinde çevrelerinde daha önce görmedikleri kadar çok renk ve ışık gördüler. Bundan sonra her macera onların hayal gücünü daha da büyüttü. Ancak bu kez ormana geri döndüklerinde farklı bir şey oldu. Arda ve Zeynep dünyanın biraz daha değiştiğini hissettiler. Renkler daha parlak, kokular daha yoğun ve kuşların şarkıları daha melodikti. Birden karşılarına bir baykuş çıktı. Bu baykuş, yıldızı takip eden başka bir maceracı grubun habercisiydi. Arda ve Zeynep, dilek taşının gücü sadece size değil, dünyanın diğer köşelerindeki maceracılara da ulaştı. Birlikte büyük bir yolculuğun başlangıcını yapabilirsiniz, dedi. Baykuş'un söyledikleri Arda ve Zeynep'in heyecanını daha da artırdı. Haritalarına baktılar ve tilkinin gösterdiği patikanın ötesine geçmeye karar verdiler. Yeni dostlarla daha büyük maceralara atılacaklarını biliyorlardı. Gökyüzündeki yıldızlar onların rehberi, dilek taşının bıraktığı iz ise umutları oldu.